Bugün sizlerle ülkemize acısız parmak delme aparatı adı altında getirilen bir ürünle ilgili bilgi vermek istiyorum. Bu ürünü ülkemize, Genteel adı bu arada, bu ürünü ülkemize e, Omnipod'u ve Dexcom'u getiren Medsalus firması getiriyor. Normal şartlarda bu ürün özellikle parmak delerken problem yaşayan ya da işte atıyorum acıdan sebep e, parmaklarını deldirmekte zorluk çektiğiniz çocuklar için, diyabetli çocuklar için ya da parmak delmede dediğim gibi herhangi bir sıkıntı yaşayan, delerken acı hisseden ya da e, herhangi bir problem yaşayan herkesin kullanabileceği bir ürün olarak lanse ediliyor. Ben de bugün sizlere aslında bu ürünü eğrisiyle doğrusuyla inceleyerek paylaşıp sizlerin de artık hani e, bu şeyle ilgili, ürünle ilgili kafanızı biraz netleştirmek istiyorum. Ürünün kutusu bu bu arada. Ürünün işte her yerinde ürünle ilgili birçok bilgi bulunmakta ürün kutusunun üzerinde. Ee, içerisinden, bu kutunun içerisinden işte stickerların da, içinde stickerların da olduğu daha doğrusu böyle bir e, kullanma kılavuzu tadında da bir kılavuz çıkıyor. Bir paket çıkıyor diyelim size. Bir tane şöyle bir kart çıkıyor. Bu kartın üzerinde aslında içinde de e, şu tarz silikonlar var. Her bir rengin bir anlamı bulunuyor. Birazdan bu renklerin anlamını da sizlerle paylaşacağım. Bunun dışında şu delme aparatı çıkıyor. Koruma haznesiyle birlikte çıkıyor, kısmıyla çıkıyor. Bir de cüzdan var. Şu cüzdanın içerisinde de ürünü rahatlıkla koyup yanınızda taşıyabiliyorsunuz ya da yanınızda taşımayıp, işte atıyorum pakete koymayıp, daha doğrusu cüzdana koymayıp yanımda çantama atayım, kullanayım diyenler de olabilir. Bu da bir alternatif baktığınızda. Bunun dışında bir de yedek ağızlık çıkıyor. Yani şundan bahsediyorum. Şu ağız kısmı çıkan bir kısım, bir tane daha yedeği bulunuyor. Şimdi ürün gördüğünüz gibi biraz önce bahsettiğim gibi e, bu şekilde geliyor. Paketinden bu şekilde çıkıyor. Ne yapıyorum? Paketten çıkarttığım ürün ki bu arada farklı renk seçenekleri de var ürünle alakalı. Ürün paketten çıktığında bir kere şu koruma aparatını çıkartıyoruz. Ve ürün bize ilk geldiğinde ağzında, yani bu uç plastik kısmında şu mavi silikonla geliyor. Bu buna takılı olarak geliyor ve bu şu demek değil, İlla ki mavi silikonu kullanacaksınız gibi bir ibare bulunmuyor. Yani burada koşullanmayın lütfen. Çünkü her bir biraz önce bahsettiğim gibi silikonun farklı bir anlamı var. Şimdi bu mavi silikon e, cilt hassasiyeti çok yüksek. Yani daha doğrusu cildi çok ince ya da işte atıyorum deldiğimizde parmağımızı çok rahatlıkla deliniyorsa rahatlıkla bu mavi silikonu kullanabilirsiniz. Bu en e, Dediğim gibi cilt hassasiyeti yüksek olan ve kolay delme işlemi yapılabilen kişilerin kullanabileceği bir e, silikon kısım. Bu arada şöyle kıyaslayabilirsiniz. İşte biliyorsunuz bizim diğer glukometrelerimizin parmak delme aparatlarında bir, iki, üç, dört seviyeleri gibi seviye bulunmakta. Bu aslına baktığınızda en giriş seviyesi, bir seviyesi diyebiliriz ya da başka parmak delme aparatlarında daha düşük seviyeler varsa o seviyeyi bununla adlandırabiliriz. İkinci seviye sarı seviye. Bu buna göre biraz daha ince bir silikon. Dediğim gibi bunu eğer derseniz ki ya bu birinci seviye olarak kabul edersem bunu ikinci seviye olarak kabul edebilirim. Diğer bir üçüncü seviyem yeşil. Ee, gri seviye dördüncü seviye. Turuncu silikon beşinci. Mor silikonsa en ince silikon bu arada e, altıncı seviye. En ince ile en kalın olanı kıyasladığımızda bakın sizler de göreceksiniz incelik farkını. Böyle bir fark bulunmakta. Bu neyi sağlıyor? İğne bu silikondan parmak delmenin e, için kullandığımız lansetlerimiz var biliyorsunuz. Lansetin geçtiği yol mavide daha uzun ama morda daha kısa. Dolayısıyla eğer derisi kalın ve sürekli parmak ölçümü sebebiyle de işte kan çıkmıyorsa, etmiyorsa rahatlıkla mor seviyeyi kullanabilir. Ama bu renklendirme şunu gösteriyor. Mutlaka ve mutlaka kendinize uygun silikon ucu belirlemeniz gerekiyor. Benim kendi belirlememe göre yeşil seviye aslında benim için en uygun seviye. Ben de bunların hepsini denedim ama bugün sizlerle yeşili deneyeceğim. En e, birinci seviyeyi maviyi deneyeceğim. Bir de en ince olanı altıncı seviyeyi moru deneyeceğim. Şimdi ürünü kullanırken şunu bilmemiz lazım, ürünü kullanmadan önce firma bu kutunun içerisinde size herhangi bir lanset göndermiyor. Evinizde kendi kullandığınız glukometrelerin lansetini kullanmanız gerekiyor. Ama bu lansetlerin hepsi de e, bu Genteel ürününde kullanılamıyor. Yani kullanacağınız lansetin bir kere şu tarz, benim evde başka bir glukometre markasının denediğim bir glukometre markasının lanseti vardı. Bu tarz köşeli olması gerekiyor, çıkıntılı olması gerekiyor. Yoksa işte böyle tek düz şerit gibi Roche'un glukometrelerinde kullandığımız lansetler gibi tek yüz varsa e, bu lansetler bu Genteel için geçerli değil. Zaten size bahsettiğim gibi hem kendi web sitesinde hem de diğer taraftan e, kutunun içerisinden çıkan kılavuzlarda hangi soft clicks'in, e, daha doğrusu hangi lansetin Genteel'da kullanılabileceği söyleniyor. Bunu unutmayalım lütfen. Lanset kendi lansetimiz. Bu arada ürün şu anda sıfır kilometre.
Ürünün bu ağız kısmını çıkardım. Elimdeki lanseti alıyorum. Şu boşluk kısmına yerleştiriyorum. Bir döndürüyorum içinde. Tık sesini duyduk. Çok önemli değil ama ben şey olması için, emin olmak için açıkçası bu işlemi yapıyorum. Şu ucundaki lansetin koruma kısmını kaldırdım. Şu ucu buraya yerleştireceğim. Ondan önce şuna bakalım. Her iki tarafında da gördüğünüz gibi çıkıntı var. Bu çıkıntıların şurada girdiği iki farklı boşluk var. Bunu yerleştiriyorum. Şuraya bir döndürdüm. Döndürdüğümde zaten kulakçıklar, çıkıntılar şuradaki boşluklara giriş, giriş yapıyor. Şimdi ne yapıyorum? Diğer bir adımım. Biraz önce söylediğim gibi yeşil benim için gördüğüm kadarıyla en uygun silikon. Bu arada şunu da unutmadan göstermekte fayda var. Silikonların bir kısmı bakın gördüğünüz gibi hiçbir girinti içermiyor. Oldukça pürüzsüz yüzey. Ama diğer tarafları bakın girinti içeriyor. Biz bu tarafı, girintili olan tarafı bu başlığın ucuna yerleştireceğiz. Bakın bu da çıkıntılı. Buradaki girintili kısma hiçbir şekilde boşluk kalmayacak şekilde, tam oturacak şekilde yerleştiriyorum. Şimdi bunu bu arada silikon olduğu için rahatlıkla oynayabiliyorsunuz üzerinde. Ama tabii ki böyle sündüre sündüre, çeke çeke lütfen bunları kullanmayın. E, çünkü çok e, gerginleştirirseniz şey olabilir, kopabilir, bilmem ne olabilir. Bunların da bir canı var işin özeti. Ben yine de ne olur ne olmaz, bakın hiçbir yere basmadan üstüne biraz bu silikon kısmını bastırıyorum. Diyorum ki tam otursun, emin oluyorum. Bir gözümü gezdiriyorum, her şey yolunda. Bu arada diğer bir aslında nokta da şu olabilir. Şimdi gördüm aslında. Dikkatinizde olsun diye. Her bir silikonun kenarında böyle ufak bir kabarcık var. Bu kabarcık alt tarafta olacak. Bunu zaten kendiniz kullandığınızda pratiğinizi oluşturursunuz. Şimdi ürün şu anda kurulu değil. Ne yapıyorum? Yukarıdan şu pistona bastırıyorum. Şu anda ürün kurulu. Ürünü kullanabilmek için şimdi neremi deleceksem elimin şu kısmını deneyebilirim. Parmak ucumu deneyebilirim. Ya da ürünün kullanım şeyinde, kılavuzunda da, ürünün kutu arkasında da işte atıyorum alt bacağımın baldır kısmını deneyebilirim. Baldırımı deneyebilirim. İşte omzumu deneyebilirim. Eli, bileğimi deneyebilirim. Bunlar bu bölgelerde bu ürün için onay verilmiş. E, onay verildiği için bu bölgelerden kan alımı yapabiliyorsunuz. Bu aklınızda olsun. Şimdi ben bir boş göstereceğim size. Ürünü net anlatayım. Ee, nereye deleceksem şu yandaki, bu arada ürün kurulu, şu yandaki aktivasyon düğmesine basıyorum. Bakın Bastım. Birazcık bekledim. Bir dört beş saniye. Sonra bıraktım. Sonrasında da cildimin olduğu yere hafif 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 birazcık basınç uyguladım. Sonra kaldırdım. Kan zaten çıktığını göreceksiniz. Şimdi hepsini şeyimizde deneyelim. Ee, cildimizde deneyelim. Elimin ayasını deniyorum. Yeşil dediğim gibi bana göre en uygun e, şey uç silikon. Bakın şu kısma bir gözünüz takılsın lütfen. Bu kısma birazcık bekledim, bıraktım. Dediğim gibi bu bastıktan aktivasyon düğmesine baktıktan sonra üç dört saniye bastırmanız, basılı tutmanız yeterli. Sonra kaldırıyorum aktivasyon düğmesinden parmağımı. Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece bakın üstüne çok hafif gentle'la cildime basınç uyguluyorum. Kaldırdım. Elimdeki kanı görüyorsunuz. Hiç acımadı diyebilirim size. Çok hafif, çok hafif bir hissiyat oluyor ama acımadı diyebilirim size. Şimdi bunu siliyorum. Gelelim ee, en şey uca, birinci seviye uca takılı halde geldiği mavi silikona. Ben bunda delme işlemini yaptım ama delmedi parmağımı. Bu mavi silikon gördüm ki benim için uygun değil ama belki de şey olacak, e, delecek şu anda bilmiyorum. Tekrar kurdum. Bu sefer parmağımı alıyorum. Çünkü bu dediğim gibi mavi silikon benim parmağıma hemen hemen hiç kan çıkartmadı, öyle söyleyeyim size. Hatta hiç çıkartmadı. Silikondan emin oldum. Bu sefer parmak ucumu deniyorum. Şuradan da görebilmeniz için. E, yüzümdeki hissiyatı da görün. Hani böyle bir ekşime, etme, canım acıyor hissiyatı görmeyeceksinizdir diye düşünüyorum. Bakın aktivasyon düğmesine basıyorum. Bir dört beş saniye bekledim. Bıraktım. Bakın o yukarıdaki piston yukarıya doğru tamamıyla kaydı. Bir bastırıyorum. Aa, bugün çıktı. Enteresan. Mavide hiç hissetmedim bu arada. Hafif hafif böyle üzerine bastırdım ve çektim. Bu gerçekten de bir önceki deneyişimde, bir öncekinde sağ orta parmağımı denemiştim. Hiç kan çıkmamıştı ama şimdi gördüğünüz gibi çıktı. Kan miktarına bakıyorum. Herhalde strip için yeterli bir kan gibi görünüyor. Şimdi bunu bıraktık. Geldik en kuvvetli uca diyeyim aslına bakarsanız. Mor. En ince silikon altıncı seviye. Şimdi tekrar bunu takalım. Bakalım yönümüze. Evet, şu yönümüz en uygun yön.
Bu silikonumuzu yerleştirelim. Bu arada kendi silikonunuzu, doğru silikon ucunuzu bulduktan sonra silikon ucunuzu değiştirmeye, etmeye, hiçbir şey yapmanıza gerek kalmayacak. Bilginiz olsun sizin de. Takılı kalacak zaten. Ara ara işte bu kafayı değiştirme ihtiyacı hissederseniz rahatlıkla e, değişiminizi yapabilirsiniz. Tekrar bir şey yapıyorum. Size bu arada gösterebilmek adına da biraz da uğraşıyormuş gibi yapıyorum ki görün nelere dikkat ediyorum. Bu silikonun oturması önemli. Silikon oturmazsa, çünkü bu sistem bir basınç sistemiyle çalışıyor. Yukarıdan bakın, ben pistonu aşağı indirdiğimde içeride bir basınç oluşuyor. Hele ki bir de bu sefer nereye deneyelim? Hadi bakalım bu sefer diğer elimizin ayasını deneyelim. Bir de ben bununla basınç uyguladığımda içer, iç basınç, yani bu sistemin şu kısmındaki basıncı içeriye hapsediyorum. Kurallar gereği, bilimsel kurallar gereği de şu anda iç basınçla dış basınç dengeli değil. Dengeli olmadığı için de ben şu anda bu arada şu önce bir bunu basayım. Bastım. Bir dört beş saniye bekledim. Bıraktım. Bakın tekrar böyle gentle'la üzerine basınç uyguluyorum hafiften. Kanın çıktığına emin oldum. Görüyorum kanın çıktığını ve çıkartıyorum. Bunu kaldırıyorum. Bakın yine kan çıktı. Bunu neden söylüyorum iç basınç, dış, dış basınç konusunu? Eğer ben e, par- deldikten sonra bir dört beş saniye bekledim. Parmağımı şu aktivasyon düğmesinden kaldırmazsam, kald- direkt kaldırırsam ne oluyor biliyor musunuz? Benim başıma da geldi. Bakın kan olduğu gibi bu ağızlık kısmına püskürmeye başlıyor. Bunu istemiyoruz. O yüzden de bu konuda aklınızda olsun. Bakın en aslında kuvvetli altıncı seviye denilen ucu denemiş oldum. Yüzümdeki jestlerimi, mimiklerimi de gördünüz. Herhangi bir acı hissetmedim açıkçası. Ee, ama biraz önce bahsettiğim gibi mavi geçen sefer delmemişti ama deni deliyormuş. Bunu da deneyimlemiş oldum. Dolayısıyla uygun ucu buluyorsunuz ve bu bahsettiğim detaylara dikkat ederek e, Genteel'ı kullanabilirsiniz. Bir diğer konumuz ise ne söyleyecektim sizlere? Tamam. Şimdi deldiniz, tekrar kan çıkarmak istiyorsunuz. Mesela şu anda benim en son yaptığım bölüm e, açık görünüyor. Yani görüyorum o kısmı. Yani biraz önce morla deldiğim bölümden bahsediyorum. Tekrar kan çıkartacağım ya da biraz daha kana ihtiyacım var. Lansetimi çıkardım. Zaten lansetler biliyorsunuz genelde tek kullanımlık ama ben şimdi sizlere göstereceğim diye her seferinde değiştirmedim. İçinde lanset yok bakın. Tekrar aktive ediyorum bunu. Bunu aldım. Bu biraz önce delik kısmı vardı ya. Deldiğim yeri üç aşağı beş yukarı görüyorum zaten. İçinde iğne yokken tekrar bastırdım.
Hafif bir basınç uyguluyorum. Bakın bu kısımdan iğne kullanmadan tekrar kan çıkarttım. Gördüğünüz gibi içinde iğne bulunmuyor. Bu da bana söylenen püf noktasıydı. Sizlere ben de iletmiş oldum. Dediğim gibi ürün aslında e, fena bir ürün değil. Yani size bahsettiğim gibi videonun da başında. Eğer parmak delmede herhangi bir endişeniz varsa, yetişkinsiniz ama parmak delmek size her zaman zul geliyor. Ya da diyabetli çocuklarınızın parmaklarını delmekte problem yaşıyorsanız, hani duyuyorum hepsi hepinizden, herkes bir paylaşım yapıyor mutlaka. Et koşturuyorum par-, e, parmağını delebilmek için, canı acıyor. Bunlar tabii ki de önemli konular. Bu ürün bir alternatif olabilir. Bunu söyleyeyim size. Ee, ben şeyi çok beğenmedim. Ee, ben bu arada biliyorsunuz Dexcom G altı kullanıyorum. Dexcom G altı kullandığım için de benim parmak delme sıklığım sadece glukometre kullananlar gibi değil. Yani ben glukometre sadece kullandığımda günde on iki kez, on üç kez, bazen yeri geldiğinde yirmi kez bile deliyordum parmağımı. Ve, e, ben sadece, e, sensör glikoz değerinde ve hislerimde bir farklılık varsa hadi bir kontrol edeyim tadında şekerimi ölçüyorum. O yüzden de benim gibi belki çok aktif sensör kullananlar için belki gerekli bir ürün olmayabilir. E, ya da işte atıyorum bu tarz aparatları, ya büyük bir aparat, bunu çantamda taşımalı mıyım, taşımamalı mıyım, ağır gelir mi gelmez mi? Bana biraz böyle uzay mekiği tarzında, füze tarzında geldi. Bu dediğim gibi tamamıyla estetik bakış açısı. Hiç şeyi yok, e, aslında baktığınızda. E, hiçbir, belki de birçoğunuz için anlamı yok. Yani ne estetiği, benim için önemli olan canı acıtıp acıtmaması da diyebilirsiniz ama dediğim gibi sadece bu görünüm anlamında, e, tek şey negatif söyleyebileceğim belki de konu bu olabilir. Ama gördüğünüz gibi benim de hissiyatlarıma göre ben yıllardır diyabetli bir bireyim ve e, kullandığım, bu deneyim, deneyimlediğim bu ürün sizlerin de gördüğü gibi canımı çok acıtmıyor. Bunu tekrar söylemem isterim sizlere. Ama tekrar ediyorum, doğru silikon ucu bulmanız gerekiyor. Bu da önemli bir konu ve o bahsettiğim trik konulara mutlaka ve mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Benden şimdilik bu kadar. Tekrar söylemek gerekirse bu arada reklam gibi olmasın lütfen. Ürünü her detayıyla incelemeye çalışıyorum. Bu ürünü Metsalus firması satıyor. Omnipod'u ve Dexcom'u Türkiye'ye getiren firma satıyor. Umarım sizler için bu videoda eğitim tarzında, eğitici tarzda ve varsa soru işaretlerinizi giderebilmek adına olmuştur. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. İyi akşamlar herkese.